Bugün günlerden menü tatlı olarak burgu baklava, değil mi ustam?
Evet ustam.
<laughs> Sensin usta.
Evet. Şekerim burgu.
Ne yapıyorsun şimdi?
Burgu da şey.
Burgu tatlı.
Yufkamızı böyle alıyoruz.
Baklava yufkası.
Baklava yufkasını arkadaşlar
Evet. Güzelce yağlıyorsun.
böyle fırçamızla hı. Böyle hı.
İki tane mi oldu?
Hı.
İki tane mi oldu o yufka?
İki tane. Evet.
Tamam. İki tane üst üste mi koydun yufka?
İki tane üst üste koyuyoruz.
Evet. Arasına böyle ceviz.
Hı. Evet.
Biz ceviz çok az da içine böyle fıstık koyduk. Hafif bir böyle e, değişik aroma veriyor ya o fıstık. Biz o şekilde yaptık. Evet.
Bu şekil.
Şimdi de oklava.
Arkadaşlar bunu da böyle yapıyoruz.
Evet.
Bu şekil tatlımızı.
Oklavaya sarıyoruz. Evet. Ha gayret ustam. Ha gayret ustam. <laughs> Evet. Tamam. Evet, yavaşça. Tamam, harikasın.
Evet.
Bu da burgu tatlımız değil mi?
Evet.
Fırında yemeklerimiz pişiyor mu?
Fırında yemeklerimiz pişiyor.
Yemeklerimizi de göstereyim arkadaşlar. Oo, tavuk kapamamız e, nar gibi kızarmış hayatım.
Kızarmış mı?
Evet, tavamız da pişmek üzere.
Tamam.
Şöyle açıp göstereyim. Of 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 diyorum, of diyorum. Şöyle kamerayı da sileyim tekrar. Buharlandı bakın arkadaşlar, ne kadar güzel görünüyor. Gördünüz mü? Kapatıyorum.
Üzerine bir...
<gasps> Çok güzel görünüyor hayatım. Tatlımız da hazır sayılır. Çünkü şerbetimiz hazır.
Evet.
Şerbetimiz soğuk olacak, tatlımız sıcak olacak değil mi?
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Bugün hanım her işi bize yıktı. Bu video işi.
<laughs>
Ben videonu çekerim, yemeklerimi tatlımı yap dedi. Ben de senin canın sağ olsun hayatım, her şeyi yaparım senin için dedim.
Dedi, dedi.
Dedim dedim. Yani o şekilde dedim. Yani ne olacak? Hayat müşterek dedik.
Ama arkadaşlar şimdi ben video çekiyorum. Yemek yapamam. Tatlıyı da yapamam. Yani ben telefonu tutuyorum. Daha ne yapabilirim ki?
Evet.
Allah Allah. O da ne güzel işte yemekleri yaptı. İşte e, büyük makineye sığmayan bulaşıkları falan da halletti hemen. Ondan sonra şimdi de tatlımızı yapıyor. Yemeklerden sonra fırına tatlıyı atacak. Daha ne olsun?
Yemek, evet. Yani.
Ben de ben de video çekiyorum ama ben de. Kolum ağrıdı bak, böyle askıda kaldı kolum.
Evet.
Ay gerçekten kolum ağrıdı ya, şaka değil vallahi bak ağrıdı kolum. Ya o yemekleri falan çektim arkadaşlar, izleyin yani bak o videolarımızı. Yani Atilla Usta'nın emekleri boşa gitmesin ha Ati Usta.
Evet. Bu emeklerimiz boşa gitmesin.
<laughs> Abone olun. <laughs>
Abone olun. Ailecek böyle geçinelim.
İyi, çok güzel. Bak şimdi o bir tepsiyi dolduracak şimdi.
Evet.
Evet. Bu tatlı da çok güzel oluyor ama. Bakalım. Üzerine e, şey tereyağı eritiyorsunuz arkadaşlar. Tereyağı erit-, eritin. İçine çok az şey de koyabilir misiniz? Koyarsanız e, sıvı yağ.
Tereyağı, şey, siz e, yani
Tereyağı eritip tereyağı koyun. Onun lezzeti farklı oluyor tabii ki tereyağının.
tereyağının verdiği lezzet hiçbir yağ vermiyor.
Ama margarin demiyorum. Bakın margarin demiyorum.
Evet.
Yani gerçek tereyağından bahsediyorum. Margarin değil. Bitti mi ustam?
Bu, bu az kaldı. Bu yemeklerin üzerine de bu tatlı inşallah çok gider.
Gider. Gider gider.
Gider.
Süper gider.
Yani
Ben tatlıyı çok seviyorum. Şerbetli tatlı dediğimiz akan sular duruyor. Yani yok kiloymuş, yok diyetmiş falan filan. Oo, zaten Atilla Ustam böyle yemekler yaptıkça ben nasıl diyet yapabilirim ki?
evet.
Mümkün değil. Evet böyle.
Evet. Yani
İki tane iki tane koyuyor arkadaşlar yufkayı.
iki iki.
Üç üç de olmaz mı?
Kalın olur, e, emmez.
Kalın mı olur?
Yani e, şerbetini emmez, tam emmez.
Şerbeti mi mi? Ha.
iki iki arkadaşlar.
İki iki daha uygun diyorsun.
Heh.
Tamam, iki iki bu şekilde. Üzerlerini yağlayıp, ikisinin arasında yağlayıp böyle e, üzerine de işte dediğim gibi biz cevizle fıstığı karıştırdık. Hafif o tuzlumsu böyle bir aroma veriyor. O da hoşumuza gidiyor. O tamamen sizin damak tadınıza kalmış. İster fındıkla yapın, ister cevizle yapın, isterseniz şam fıstığıyla yapın.
Siz nasıl?
Yani o size kalmış. Şam fıstığı biraz maliyetli arkadaşlar. Biz şam fıstığı alamadık yani. Ne yalan söyleyelim değil mi hayatım? Biz cevizle yapıyoruz. İçinde biraz fıstık.
Biz ceviz, cevizle fıstıkla.
Gayet çok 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 da güzel oluyor.
Yani.
Geçen e, şey yaptı çünkü. Şöbiyet yaptı. Şöbiyeti de shorts olarak çektim. Onu da izleyin.
Şöbiyet de güzel oldu. Şekerpare de geçen yaptım. Şekerpare de e, çok güzel oldu.
Aa, evet. Melis, Melisa, Melisa en çok e, şeyi sevdi.
Yaptığımız heh,
Şekerpareyi sevdi.
şekerpareyi. Evet.
Güzel oldu gerçekten.
Hı, bu, bu şekil devam ediyoruz.
Oh, of, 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 of diyorum. Of diyorum Atilla Ustam.
Bizim işimiz bu.
Harikasın bebeğim.
Heh.
<laughs>
Ver gazı.
Ne yapayım, sen de gazla çalışıyorsun, ne yalan mı söylüyorsun? <laughs>
Gene benzine göre gazlı hesap yani, yani bu şekil gene iyi.
Yani şu pahalılıkta yani bak.
Ha.
Allah Allah, biz de gaz veriyorsak daha ne yani? Bedavadan bedavadan. Oh of of of. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar, bakın yani.
Evet. Bu şekilde.
Harika bir el lezzeti var eşimin. Yani eşim diye söylemiyorum ama harika bir el lezzeti var.
Verdi gazı. Gider gayrı.
<laughs>
Bugünlük, bugünlük gazımızı aldık arkadaşlar.
Aynen. Bak bugünlük bu kadar gaz yeter. Çünkü niye? Bütün işim bitti. Ya bütün işi yaptın, yemekleri yaptın, fırına attın, tatlıyı yaptın.
Evet.
Ee, e, tamam, yorgan falan diktin, hatta dikiş falan yaptı.
<laughs> Evet.
Ee, ama ben de hep videosunu çektim.
Yani Allah'tan ütü işi yoktu.
Ütü yoktu.
Allah'tan yoktu. Olsaydı.
Onu da çekerdim hayatım.
Yani onu da yapardım.
Yani sırf senin için bak kendimi feda ediyorum.
Ya.
Sırf senin için kolum ağrıyor bak.
Çok teşekkür ederim.
Kolum ağrıdı seni çekmekten. Yani değil mi?
Yani.
İşbirliği. Bizimkisi tamamen işbirliği. Aha fırçan düştü, yıka.
Evet.
Hadi bakalım. Neyse bu kadarlık yeter hayatım. Sen devam et işine. Benim de işlerim var.
Evet.
Hadi daha sonra piştikten sonra gösterelim, tamam mı?
Arkadaşlar. A, e, pişince gene göstereceğiz.
Piştikten sonra.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Rica ediyorum. Şu güler yüzümü daha çok güldürün.
Sevindirin şu garibi.
<laughs> Sevindirin garibi.
<laughs>
Sizleri çok seviyorum.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi.